Merhabalar, Arta Estetik'ten uzman estetisyen İlknur Bulat ben. Bugün sizlere Bendis buz lazer anlatacağım. Biz yaklaşık bir yıldır salonumuzda Bendis'le çalışıyoruz. -5 derece soğutma başlığı, buz başlığıyla müşterilerimizin bütün ön yargılarını, acıya karşı ön yargılarını yıktık. Sonuçlarımız çok güzel. %85, %90 oranında dökülmeler ve bitişle müşterilerimizi buradan gayet memnun yolcu ediyoruz. -5 derece buz başlığı ile acısız olması, lazere karşı bütün ön yargıları olan müşterilerimizi buradan memnun bir şekilde gönderiyoruz. Sonuçlarımız %85, %90 oranında çok güzel. Müşterilerimiz memnun, biz çok memnunuz. Teşekkürler Bendis.